Kişiliğini, kimliğini, özünü, dinini, örfünü, adetini, benliğini, her şeyini yitirmiş, başkalaşmış. Sadece ismi kalmış. Misal ismi Ali, Mehmet, fakat hiçbir şey kalmamış. Böyle bir başkalaşma, böyle bir asimilasyonun karşısına geçebilmek için Selman Aydın, Ankara Şerefli Koçhisarlıyım. Fakat 25 yılın üzerinde Almanya'dayım. Kendim hem İmam Hatip kökenliyim. Mısır Ezher Üniversitesi 93-94 mezunuyum. Yıllardan beri yine kendi branşımda imam, hatip, idarecilik değişik görevlerde bulunmaktayım.
Hocam şimdi Almanya'daki Türk toplumunun en büyük problemlerinden bir tanesi buraya entegre olma ile asimile olma arasında kalmaları. Yani evet entegre olmalıyız ama kendi kültürümüzü, dinimizi unutmadan entegre olmalıyız. Hatta bu soruya yine bağlantılı olarak çok fazla kumar bağımlılığı olduğunu duydum ben. Sizin bu konuda gözlemleriniz var mı?
Bir defa şu üst başlığı hiçbir zaman hiçbir aile, anne, baba, ebeveyn unutmamalı. Entegrasyon, uyum içerisinde Yahudi, Hristiyan, ateist komşularıyla, iş arkadaşlarıyla beşeri münasebetlerini sürdürme konusunda taviz vermemeliyiz. Onlarla beşeri münasebetlerimizi sorunsuz, problemsiz yürütmemiz gerekiyor. Buna entegrasyon diyoruz. Fakat öbür tarafta asimilasyon var ki kişiliğini, kimliğini, özünü, dinini, örfünü, adetini, benliğini, her şeyini yitirmiş, başkalaşmış. Sadece ismi kalmış. Misal ismi Ali, Mehmet, fakat hiçbir şey kalmamış. Böyle bir başkalaşma, böyle bir asimilasyonun karşısına geçebilmek için özellikle benim bu yıllarca burada edinmiş olduğum tecrübeler doğrultusunda bir arabanın benzini bittiğinde, mazotu bittiğinde nasıl benzin istasyonuna gitme mecburiyeti varsa burada yaşayan bir Müslümanın camilerimizi biz külliyeler gibi işletiyoruz şu anda. Yani anaokulumuz var, gençliğimizin gençlik lokalleri var, genç kızlarımızın toplanma yerleri var, ders yapma yerleri var, bayanların bölümleri var, erkeklerin ayrı yetişkin eğitim kurslarımız var. Hulasa biz burada yavrularımıza boş zamanlarını değerlendirebilecekleri sosyal ve kültürel faaliyetlerle camilerde buluşma yeri, Treffpunkt diyorlar Almanlar. Yani bir buluşma yeri olarak değerlendiriyor gençlerimiz. Biz buralarda yavrularımızı eğer tutamazsak yavrularımız önce kahvehanelere gidiyorlar, Spielhallelere gidiyorlar. Ondan sonra işte sigara alışkanlığı, işte biraz pahalı sigara derken o pahalı sigaralar uyuşturucu olmuş oluyor. İşte bütün bu bizim kötü alışkanlıklar dediğimiz şeylerin içerisinde de kumar alışkanlığı var. Özellikle bir çocuğun kumara alışmaması için annelere ve babalara ben ısrarla söylüyorum. Lütfen harçlıklarını, kendilerine yetecek olan harçlıklarını mutlaka vermemiz gerekiyor. Çocuklar kendilerine verilmeyen bu harçlığı kolay yoldan elde edebilmek için ya otomatlara dadanıyorlar veyahut da kumarhanelere dadanıyorlar. Aileler sönüyor. Yuvalar yıkılıyor. Maaşını alıyor. Tam evine gidecekken şuraya gideyim de Bir el oynayayım derken o bir aylık maaşını orada kaybederek evine perişan bir şekilde giden ve dağılan aileler var. Dolayısıyla bir defa bu cami ortamlarından uzak durmamamız gerekiyor. İhlaslı, samimi annelerin, babaların, nenelerin dualarını mutlaka almamız gerekiyor. Tavsiyelerini almamız gerekiyor. Yoksa bu kötü alışkanlıklar yaygın. Sadece Türkler arasında değil, Almanlar arasında da yaygın. Bunun önüne geçilebilecek, işte dedim ya, cami ortamlarında onları meşgul edebilecek, çevresi çok düzgün olmalı. Kötü arkadaşlardan uzak olmalı. Yani bu kurallara nispeten dikkat edilir. Bir taraftan da dua edilirse, harçlıkları ihmal edilmezse ben inanıyorum ki kolay kolay kumarbazların ve kumarhanelerin semtlerine uğramazlar diye düşünüyorum.
Almanya'da Alman devleti okullarda din dersine imkan sağlıyor mu hocam? Bilginiz var mı?
Sağlıyor. Almanya'da Alman hükümeti okullarda din dersi de veriliyor, Türkçe dersi de veriliyor. Bu din dersi ve Türkçe dersi veren öğretmenlerimize büyük görevler düşüyor. Ben yeterince orada bu derslerin işlendiği kanaatinde değilim. Benim şahsi kanaatim bu. İslamische Unterweisung diyorlar. Sadece İslam'ın 5 şartı gibi buna benzer veya 32 farz gibi şeyleri sembolik olarak söyleniyor. Ama çocuklarımızın bu kötü alışkanlıklardan nasıl uzak durmaları gerektiği konusunda ciddi bir talim ve terbiye verilmiyor. Pratik şöyle yapmanız gerekiyor denemiyor. Sadece İslam dini bundan ibarettir, Hristiyanlık şundan ibarettir deyip üst başlıklar söylenerek geçildiği kanaatindeyim. Öyle bilgilendirildim.
O zaman babalar çocuklarının elinden tutup Cuma'ya götürsünler hocam, değil mi?
Babalar teravih namazına götürmeliler ve bu anılarını, bu hatıralarını çocuklar ileriki yaşlarında hiç unutmamalılar. Anneler, babalar çocuklarını cumaya götürmeliler ve hocayla mutlaka tanıştırmalılar. Bugün sabah namazına şöyle 5 yaşında, 5 yaşında. Annesi Alman, babası Libyalı bir ailenin çocuğu. Bu çocuk bir önceki gün sabah namazına getirilmediği, uyandırılmadığı için ağlamış. Ağlamış, beni niye sabah namazına, öyle falan değil, sabah namazına niye götürmedin diye ağlamış. Bugün yine geldi. Gelişinin sebeplerinden birisi beni seviyor şu anda. Ben çok iyi biliyorum.
Maşallah.
Ben o çocuğu seviyorum ama o da beni seviyor. Ben çok iyi biliyorum. Hocam sen ona şekerler veriyorsun falan. Olsun ama ben ona yürekten davranıyorum. Samimi davranıyorum ve çocuk geldiği zaman benimle kucaklaşır, benimle tokalaşır. Du bist sehr nett dediğim zaman, sen çok efendi bir delikanlısın dediğim zaman Sie auch der. Siz de öylesiniz der. Yani bu çocuğa bu sevgiyi buradan anne babanın vermesi gerekiyor, hocanın da vermesi gerekiyor. Mesela biz çocuklarımızı hafta sonu cumartesi pazar günleri eğitirken 1,5 saate yakın çocukları ben spora götürüyorum. Çocuklar hafta sonunu iple çekiyorlar. Doğru dürüst daha önceden camiye gelmeye böyle neşesiz, isteksiz gelen çocuklar daha hiç kimsenin uyandırmasına gerek kalmadan kendisi geliyor. Biz mutlaka çocuklarımızın boş zamanlarını sporla, değişik sosyal aktivitelerle geçirebilmeleri için bir ortam mutlaka sağlamamız lazım.
Bizim bir gummi platzımız var. Yani plastik taban özel hazırlanmış. Düştükleri zaman yani yaralanma ihtimali falan olmayan bir yer. Bir okula ait yer. Orayı kullanıyoruz. Eğer o olmamış olsaydı caminin içerisinde mutlaka çocuklar koşturacaklardı.
Hangi yerdesiniz hocam? Bir sakınca...
Düren'deyiz. Düren Hicret Camii. Şimdi çocuk camide koşuşturabilir. Allah Resulü'nün sırtına binen torunlar olduğu gibi, yani çocuk sevgisi tabii ki caminin kendine ait bir mehabeti var, vakarı var. Yani burası çocuk yuvası, kindergarten olmamakla beraber öbür tarafta eğer babası, dedesi elinden kolundan tutarsa, evladım bak burası cami, burada fazla koşulmaz, fazla gürültü yapılmaz derse, öbür tarafta hoca da kendisine senin bu kadar güzel namaz kılışından dolayı sana ben bir şeyler vermek istiyorum deyip de güzel hediyeler, ki ben öyle yapıyorum.
Hı hı.
Sen biliyor musun ben sana bu şekerler, bu güzel çikolataları niye veriyorum biliyor musun diyorum. Bilmiyorum diyor. Çok güzel namaz kıldı. Mesela namazı kılıyor. Ben namazı kıldırıp da El Fatiha dedikten sonra o çocuk orada duruyor. Durmadan bana bakıyor. Ben biliyorum. Ben de bu tarafa dönmüşüm ya. Elimi şöyle kaldırıyorum. Çocuk bir anda koşarak geliyor, benimle tokalaşıyor. Beni saymasa, sevmese ne elime bakar, ne bana bakar, ne de tokalaşır. Ya bu sevgiyi çocuklarımıza mutlaka vermemiz gerekiyor.
Hocam, peki büyükler için hocam, yani tamam çocuklar için yapılacaklar belli ama bir de artık yetişmiş, yaşını başını almış insanların da tamamen hani Almanlaştıklarına ben şahit oldum. Mesela şöyle bir şey yaşadım. İş yerinde bir ortak kahvaltı yapıyoruz işte, Almanlar, Türkler falan var ortak. Alman kahvaltılık getirmiş. Dedi ki rahat olun dedi. Es gibt kein Schweinfleisch dedi yani Türklere, hani bunu rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Hı hı.
İçinde domuz eti yok gibi bir uyarıda bulundu. Sonra bizim Türk dedi ki benim için es ist egal dedi yani. Für mich ist das egal, ich kann gerne essen dedi. Yani ben böyle şaşırdım kaldım biraz yani.
Değil mi? Bu söylediğiniz örnek yine de istisna.
Evet. Evet.
Yine de istisna.
Çoğunlukla
Yani Türkler ta binlerce yıl eskiye dönük domuz etiyle hiç tanışmamışlar. Birazcık da oradan da kaynaklanıyor olmalı. Dolayısıyla büyüklere verilecek belki de nasihat denmez ama dikkat etmeleri gereken hususlar, yani büyükler bir defa kendilerinin evlatları nazarında bir rol model olduklarını unutmamaları gerek.
tavsiye. Kesinlikle.
Yani haram süt emzirmeyen annelerin evlatları var. Haram başkasına ait olan bir elmayı bir iki ısırdıktan sonra sahibiyle helalleşen Ebu Hanife'nin babaları var. Daha sonra o babalardan Ebu Hanifeler meydana gelmiş. Öbür tarafta da günahı dolu düzgün işleyen ama sonunda da hüsrana düşen insanlar da var. Bizim Ebu Hanifelere örnek almamız gerekiyor. Yani yemiş olduğu üzümün dalına, asmasına altınları asarak giden o ecdadın torunları olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Bunun örnekleri var.
Evet.
Burada bulmuş olduğu çanta dolusu paraları dediğim gibi sahibine iade eden, hiç düşünmeden veren insanlar da var. Hatta polis kendisine soruyor. Siz bunu getirdiniz diyor. Bir Finderlohn istiyor musunuz diyor.
Hı hı.
Yani bir bulduğunuz anda. Hayır diyor, ben Finderlohn falan istemiyorum. Sadece bir isteğim var diyor. Bu çantanın sahibine söyleyin, o da bulduğunu sahibine versin. Böyle olduğu zaman toplum tamamen düzelmiş oluyor. Ona söyleyin, o da bulduğunu sahibine versin. Şimdilik söyleyeceğim bunlardan ibaret.
Hocam çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar.